Merhaba canım takipçilerim. Şimdi <laughs> biliyorsunuz geçen meditasyonda özellikle geçmişte olan güzel ve pozitif şeyleri hayal edin. Bunlarla beraber meditasyon yapın demiştim. Şimdi çok farklı bir şey. Evinizde belki bir kediniz olabilir. Ya da köpeğiniz olabilir. Veya evinizde çocuklarınız olabilir. Ya da sevgiliniz olabilir. Veya hiçbir şeyiniz olmayabilir. Ne kediniz ne köpeğiniz, o zaman yani bir kedi ya da bir köpek sahibi. <laughs> Ondan sonra hiçbir şey olmayanlar için de bir örnek göstereceğim. Eğer ki bir kediniz veya köpeğiniz varsa sadece mesela onunla sevgi yaşarken, onu severken onu sevmenin meditasyonunu yapın. Yani bu gerçekten bir meditasyondur ve zihinsel bir pratiktir. Bunun için öncesinde derin bir nefes alın. Derin nefes verin. Bütün nefes alırken her zaman yaptığımız gibi ışığı, şifayı, ihtiyacınız olan tüm enerjileri içinize çekin ve nefesinizi verirken de karanlığı, size hizmet etmeyen her şeyi, bütün hastalıkları güneşe, oradan da kara deliğe gönderin. Her nefes alışınızda verişinizde bunu yapın. Arkasından kendi merkezime merkezleniyorum deyin. İster uzanarak, ister dik durarak. Sonrasında kediniz, köpeğiniz ya da çocuğunuz ya da sevdiğiniz kişi, sevgiliniz, eşiniz, her kim veya ne varsa sadece onunla durarak, ona bakarak, isterseniz bir meditasyon müziği de açabilirsiniz. Sadece onunla durarak sevin. Bu sırada kafanıza düşünceler gelebilir. Bir sürü farklı farklı. Bunların hepsini düşünceler gelirken, farklı düşünceler, tamamen hepsini kara deliğe gönderin. Güneşe gönderin. Oradan da kara deliğe gönderin. Evet. Tuş seni. Evet. Ve sadece sevmeye, onu sevmeye devam edin. Yani bu çok güzel bir meditasyon. Onunla beraber, onun hareketiyle beraber, onun oynamasıyla beraber, tabii kalkıp gidebilir vesaire. Gözünüzü kapattığınız zaman tamamen kedinizi, köpeğinizi, çocuğunuzu veya eşinizi sevdiğinizi, saçını okşadığınızı, onu işte öptüğünüzü, sadece onu sevdiğinizi hayal edin ve o sevgi enerjisine odaklanın. O karşılıklı sevgiyi verme ve sevgiyi paylaşma enerjisine odaklanın. Otomatikman hayal edin bir taraftan, tamamen hayal edin ve arkasından bunu yaptıktan sonra bu sevgi enerjisine giriyorsunuz. Arkasından dünyada en çok sevdiğiniz şey ya da kişi, kimse. Belki kediniz, belki köpeğiniz, belki çocuğunuz, belki eşiniz, belki anneniz, babanız. Ona karşı olan sevginizi düşünün ve arkasından bu sevgiyi ilk önce içinizde hissedin.
En çok bakın kim daha çok kalbinizin derinlerine dokunuyor. Onu bulun. Kimin daha çok kalbinizin derinlerine dokunduğunu, kime karşı çok daha yoğun bir sevgi hissettiğinizi. Bu vefat eden anneniz babanız da olabilir. Ve ona karşı duyduğunuz sevgiyi hissedin. Ben şimdi annemi seçiyorum. İster uzanarak, ister oturarak, yeter ki omurganız dik olsun. O sevgiyi hissedin, kalbinizde, göğsünüzde, sağ elinizi göğsünüze koyabilirsiniz. Bu arada bu meditasyonlar ve çalışmalar için özellikle kuars kristalinizin olması bol bol. Kuars kristali, doğal bir kuars kristaliniz olduğu zaman bedenin enerjisini %20 artırabiliyor. Kuars kristalini programlamakla ilgili özellikle anlatıyorum. YouTube kanalımda videosu var. Aynı zamanda yaşam çiçeği kolyesi takmanızı çok tavsiye ederim. Manyetik alanı çok güçlendiren bir sembol. Ve şimdi aşağıda bıraktığım bunlarla ilgili linkler var. Onlardan da inceleyebilirsiniz aynı zamanda. Şimdi sağ elinizi kalbinize koyun ve bu sevgiyi hissedin iyice. İyice hissedin. Sol eliniz açık, sağ eliniz kalbinizde. Sevgiyi hissedin. Ve şimdi o sevgiye odaklanın. O sevgiye odaklanın. Ve o sevginin büyümesine ve genişlemesine niyet edin. İlk önce olduğunuz bütün oda kadar. Adeta bir renk belirleyin. Mesela pembe olabilir, yeşil olabilir, ışık saçan beyaz olabilir. Renginin onun büyüdüğünü hayal edin. Bütün olduğunuz oda kadar, bütün ev kadar, bütün bina ya da bütün olduğunuz alan kadar. Ve daha sonrasında bütün olduğunuz şehir, bütün ülke ve bütün dünya, sonra bütün yıldız sistemi, galaksi kadar o içinizdeki sevginin büyüdüğünü ve genişlediğini hayal edin. Ve arkasından bütün dünyanın her yerinden, herkesten ve her şeyden o sevginin size geldiğini hayal edin. Her yerde o sevgiyle ve herkesle, her şeyle o sevgiyle beraber olduğunuzu hayal edin ve niyet edin. Herkesle ve her şeyle aynı o sevgiyle hissettiğinizi hayal edin ve niyet edin. O sevgiden bütün dünyaya baktığınızı hayal edin ve niyet edin. Dünyadaki herkese ve her şeye.
Böylelikle aslında bütün dünyaya, herkese, her şeye karşı olan duygunuzu, içinizdeki sevgiyi en çok hissettiğiniz, en yoğun, en çok kime karşı sevgi hissediyorsanız o sevgiyle değiştiriyorsunuz. Böylelikle o sevgi enerjisi bütün dünyanıza, bütün yaşamınıza yansıyor ve bütün dünyadan, bütün yaşamdan size geri dönüyor. Tabii aynı zamanda meditasyon için çok güzel bir pratik. Hem burada zihin hem duygularınız çalışıyor. Evinizdeki bir kediniz, köpeğiniz ya da birisiyle beraber yaptığınız zaman fiziksel olarak da yaparken, hayal etmeden, görürken yaptığınız için de çok kolay oluyor. Bu mümkün olduğu kadar özellikle yapın. Çok güzel bir meditasyon. Zaman ayırarak yapın. Onun dışında da sadece bu şekilde hayal edebilirsiniz. Buna çok uzun zaman ayırın yalnız. Ben çok hızlı bir şekilde yaptırdım. Çok uzun bir zaman ayırın. Düşünün, dünyada en çok kimi seviyorsanız ya da yaşıyor ya da vefat etmiş, hiç önemli değil. O sevgiyi hissedin. O sevginin iyice içinize hissedin. O sevginin bütün hücrelerinize, bütün moleküllerinize, bütün auranıza işlemesine izin verin. İçinizdeki o sevgi, yani sadece o kişinin size karşı duyduğu değil, hem de sizin o kişiye karşı duyduğunuz, yani kendi içinizdeki aslında sevgi potansiyelini ortaya çıkartıyorsunuz ve o sevgi potansiyelini sadece bir kişiye karşı değil, bütün dünyaya, bütün evrene, bütün sonsuzluğa kullanmak için açıyorsunuz bununla beraber. Böylelikle aslında sorunsuz olan ama kapadığınız yargılarınızdan, öfkenizden, kızgınlığınızdan ya da farklı şeylerden dolayı yaşadığınız sevgi potansiyeliniz açılıyor. Aslında burada kalp çakranızda çok daha farklı bir açılım yaşıyor. Bütün çakralarınız, bütün hayatınız, başkalarından sevgi almanızla ilgili çok ciddi bir açılım yaşıyorsunuz ve meditasyon olarak da bu bütün zihninize, bütün bedeninize, bütün yaşamınıza yansıyor. Şimdi çok basit. Sevgiyi hissedin ve gittikçe sevgide derinleşin. Zihninizle kalbinizin bir olmasını niyet edin. Şimdi kalbinizin içinde adeta küçük bir gizli odacık olduğunu hayal edin. O gizli odacığın içine girin. Girmeye niyet edin ve kalbinizden, boynunuzdan, başınızın tepesine kadar bir hat olduğunu ve kalbinizle başınızın tepesinin birbiriyle bağlantılı olduğunu hayal edin. Ve hissedin enerjisi olarak da. Şimdi kalbinizin içine girin. Zihninizdeki enerjiyi tamamen kalbinize indirin. İndirmeye niyet edin. Ve kalbinizdeki küçük odacığın içine girin. Niyet edin.
Bunu söylediğiniz zaman bile, buna niyet ettiğiniz zaman bile bir enerji hissedeceksiniz. Böyle kalbinizden başınızın üstüne doğru hissedebilir bazılarınız. Ve gün içinde de bunu yapmaya çalışın. Bu çok büyük bir meditasyondur. Gün içinde yemek yaparken, film seyrederken, çocuğunuzla ilgilenirken, temizlik yaparken sadece sanki zihniniz kalbinizdeymiş. Zihninizden buradan değil, gözlerinizden değil, kalbinizden bakıyormuş gibi kalbinizin içindeki küçük odacığın içine girdiğinizi hayal edin ve dikkatiniz kalbinizde olsun. Aslında temizlik yaparken ya da yemek yaparken, ne yaparken dikkatiniz kalbinizde olsun. Bunun mantığı bu. Kalbinizle zihninizin bir olduğunu hayal edin. Zaten onu hayal ede ede, niyet ede ede bir bakacaksınız ki öyle olmuş. Ve inanılmaz açılımlar yaşamışsınız. Zaten bunu hayal etmenizle beraber zihninizde bir rahatlama ortaya çıkabilir. Ve sonra arkasına o en çok sevdiğiniz kişiyi düşünün. Şimdi mesela ablamı düşünüyorum. En çok sevdiğiniz kişiyi düşünün mesela. O sevgiyi hissedin. Şimdi o sevgiyi büyümesine niyet edin. Bazen çok yoğun gelebilir, farklı tepkiler verebilirsiniz. Ağlamaya ya da duygusal şey izin verin. O devam etsin. Bazen orada bir acı olabilir, öfke olabilir. İzin verin. Çünkü sevgiyi hissetmemek için bazen üstüne acı, acıyı hissetmemek için üstüne öfke koyabiliyoruz. Öfkeden sevgi, öfkeden acı, acıdan sevgi ilerliyoruz. O yüzden hissedin, izin verin, gitsinler. Sevginin ateşine yansınlar ve yok olsunlar ve arkasından tamamen o sevgiyi hissedin. Toplu olarak da annenizin, babanızın ve ablanızın da sevgisini hissedebilirsiniz. Ya da ailenizde kimler varsa ya da her neyse eşiniz başka kişiye ve sonra o sevgiyi herkese ve her şeye karşı bütün şimdi o sevgiyi genişletin. Dikkatiniz kalbinizde bir taraftan kendi merkezine merkezlendiniz. Büyüsün bu sevgi, bütün evim kadar büyüsün. Bütün olduğum semt kadar büyüsün. Tamamen herkese karşı sevgi potansiyelinizi genişletiyorsunuz. Bütün olduğum ülke kadar büyüsün. Bütün ülkedeki herkesi kapsıyor. Bütün dünya kadar ve bütün olduğumuz yıldız sistemi kadar büyüsün ve genişlesin. Ve bundan daha fazla ne kadar büyüyebilir ve genişleyebilir. Sormanızla beraber de büyür. İçimdeki sevgi potansiyeli hayal edebileceğimden, düşünebileceğimden çok daha fazla ne kadar büyüyebilir ve genişleyebilir. Sorduğunuz zaman da tepki verir ve büyür çünkü. Evet, bunun için sonsuz olasılıklar neler dileyebilirsiniz. Katkı sağlar. Sevgi hissedin. Bu enerji, içimdeki sevgi bundan daha fazla ne kadar büyüyebilir ve genişleyebilir. Bundan da daha fazla ne kadar büyüyebilir ve genişleyebilir. İyice bütün dünyayı kapsayacak kadar, bütün dünyayı sevdiğinizi hissedene kadar devam edin buna. Bu sırada dikkatiniz kalbinizde.
Ve şimdi bu sevgiden bütün dünyaya bakın. Bütün en yargıladığınız yerleri bile aslında onların da hepsi birer ruh, birer parça. Yargılarımızı bir tarafa bırakıyoruz. Sadece sevgiden bakıyoruz. Bu bizim için müthiş bir şifadır meditasyon olarak. Çok pozitif yönde etkileyen bir şeydir. Ev çok farklı bir enerji hissedeceksiniz zaten. Ve o kişiler, o kişilere karşı duyduğunuz duygular, bütün dünyaya karşı duyduğunuz hisler de bu sırada temizlenecek aslında. Aslında bu sırada beyninizdeki bununla ilgili bağlantılar değişmeye başlıyor. Bunu yaptığınız zaman gerçekten beyninizdeki nöronlar, o bağlantılar değişecek ve dünyaya karşı algınızın değişmesiyle beraber en başta bahsettiğim o beyindeki nöronların değişimi başlayacak. Bunu uzun uzun, uzun uzun yapın her gün. Düzenli olarak o sevgiyi hissedin ve dikkatiniz kalbinizde bir taraftan. Ve sonra bunu iyice yaptıktan sonra yemek yaparken, işte hatta bir şey seyrederken bile bunu hatırlayın. Elinizi kalbinize koyun, dikkatinizi kalbinize verin. Bir şey seyrederken bile dikkatiniz kalbinizde bir şekilde seyredin. Bir şey dinlerken ya da yemek yaparken bir bakacaksınız ki yemeğiniz çok daha lezzetli. Bir bakacaksınız ki seyrettiğiniz şeyden çok daha fazla farklı farkındalıklar çıkartıyorsunuz. Dışarıya bakarken, camdan dışarıya bakarken, bir arkadaşınızla telefonda konuşurken arkadaşınız size diyecek ki sende bir değişiklik var. Ah, çok iyi hissettim seninle konuştuktan sonra diyecek. Çünkü o sevgi enerjisi çok daha fazla ve farklı bir enerji ortaya çıkarmaya başlayacaksınız. Bu sırada size bir sır. Karşınızdaki kişilerle konuşurken negatif bir şey söyledikleri zaman bu senin ilginç bakış açın deyin. Güzel bir teknikte. Access'te de olan. Bu senin ilginç bakış açın deyin. Ya da bak, hayatta her şey değişebilir ve yaşam sonsuz mucizelerle dolu deyin. Yani onun söylediği şey aa öyle haklısın demeyin. Çünkü o zaman satın alıyorsunuz ve o enerjinin içine giriyorsunuz. Orada sonsuz olasılıkları açın. Her şeyde sonsuz olasılıklar var. Yaşam mucizelerle dolu deyin. Böylelikle oradaki enerjiyi açmış ve olumsuz enerjiyi üstünüze çekmemiş oluyorsunuz. Bunun her zaman farkında olun ve kendi yaşamınızda da kendinize mucizeler açıyorsunuz. Bu şekilde. Devam ediyoruz. <laughs> Evde meditasyona. Sizi çok seviyorum. Aşağıya yorum, bol beğeni ve bütün sevdiklerinizi herkese paylaşın. Sizi seven bir can.